Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gün YouTube Live Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. yüz bin abone nasıl oldum diye soruyorsanız günlük giriş ödevi ödülünden. Neyse hemen çok bıdı etmeden hemen videoya başlıyorum. Hemen record diyelim. Dokunalım. A, L, D, S'ye dokunalım. G. Ne kadar hızlı dokunursak o kadar iyi olur video. Tamam. Muhteşem dedi. Bakalım editlemesi de muhteşem olacak mı? Çok hızlı geldi. Yine yanlış yaptık. Tamam, güzel, doksan yedi nokta iki. seksen üç editlememiz var. Biraz eğlencemiz düşükmüş. Hemen buradan eğlencemizi yükseltelim. Birazdan da yüklenir. Videomuz yüklendi. Hadi bakalım iyi izlenir mi ki? O iyi izleniyor şu an. yüz K'lar falan çıktı. iki yüz bin oluyoruz. yirmi altı K, K şey para, kırk iki bin K abone ve yüz elli sekiz binde görüntülenme. Bu yorumları siliyoruz. Çok kötü demiş. Komik değil demiş. Bu video sıkıcıydı. Bunu sildim, bu yorumları. Bugün büyük ihtimalle hedefimiz beş yüz bin abone. Yarım milyon abone olacak mıyız? O kalp işareti attı parıldayan. doksan, tamam, doksandan aşağı inmezsek iyi. Oo, bayağı kötü, elli dokuz ne? elli dokuz ne? Neyse ben video yüklerine kadar bir tane yeni ekipman almak istiyorum. Ee, klavyemizi değiştirebiliriz. Bence klavyemizi değiştirelim. Veya kasa. Aynen kasayı değiştirek ya. Kasa, Blue P C'yi alalım. P C'yi alalım. Şimdi bir sonrakinde ne alacağız? Bir şu. Mouse. Mouse'u da aldım. Keyboard alabiliyor muyuz? Paramız yetiyor mu? Yetiyor. Keyboard'u da aldık. Tamam, gidebiliriz evimize. Yeni ekipmanlarımız geldi. Şu an çeyrek milyon abonemiz var. on K'da paramız, elli üç tane de elmas. YouTube'u bırak adlı bir yorum gelmiş. Kötü. Yani sildik. G, K. Hop. Tamam, muhteşem dedi. Bakalım editleme muhteşem olacak mı? Kötü tutturduk biraz. Oy, bu çok iyiydi.
Fena değil, fena değil. seksen dokuz iyi. Yatağı filan mı değiştirsek? Yatak kaç lira? Ne kadar? Dolar daha doğrusu. Şu iyi olur. dört binlik. Bunu buradan kaldıralım. İnşaada mı kaldırabiliyoruz? Bunu kaldır. Bunu kaldır git. Doğru düzgün bir yatak al. Bunu alalım veya. Çok güzel. Sonra eğlence için ne var? altmış bin istiyor bir sonraki. Tamam. Buzdolabı. Buzdolabını değiştirek bari aga. Yani buzdolabını yedi binlik buzdolabı. Şu iki bin beş yüzlük sanki gardolap. Buzdolabı değil de. R ile döndürüyorum. Bura önü. Tamamdır. Neyse biz video çekmeye devam edelim. üç yüz otuz bir K abone olmuşuz. Bunu sildik, tamam. Yorumu. Adopus açılacak bir sonraki şeyde, yani Adopt Me şey oyunu açılacak. Kusursuz dedi. Oy, iyi tutturduk. Yine iyi. Ah be, yetmiş altı. doksan, doksan yaptık. Yok, yatak değil. Buradan yemek yiyeceğim şimdi. Pastırmalı yumurta yiyoruz. Evet. Burada biraz yatalım. Yeni yatak nasılmış? O video patlama yaptı sanırım. Hadi. Güzel izlenirsin sen. Uy, iyi, iyi. Yeni ekipmanlar da alabiliyoruz. Block yedi yani Blocks. Neydi oyunun adı ya? Block Block yedi değil. Neydi hatırlamıyorum işte. Brookhaven'e. Brookhaven. O Brookhaven dediğine bakmayın, lisans falan yoktur herhalde. O yüzden. doksan iki editleme güzel. Biraz mutluluğumuzu, eğlencemizi arttıralım. Evet, Atari oynuyoruz şu an. Normal bilgisayar oyunundan eskilere döndük. Hadi bakalım, iyi bir şey. İyi abone kastır yeter o. Pro abone. Hadi. yüz K gerek şu an yeni oyunu açmak için. Ah be. Ah. Tamam, bir kere daha yaptık mı olacak bu iş.
Tamamdır, kusursuz dedi. Hadi. Bu video yüklenirken de yeni ekipman alacağız. Paramız yetiyor. Ekipman almaya. Hadi. Hah, güzel güzel, fena değil. doksan üç editleme dedi bu sefer. Tamam, şimdi gidiyoruz ve yeni ne alalım? Yeni monitör olur. Mouse almış mıydık, klavye falan. Bunlar. Mikrofon almadım ben. Ben mikrofon almayı unuttum. Blue mikrofona pek para harcamak istemedim. Kasa alabiliriz. yüz on K. Hyper Y P C bir de. Allah, ne oluyor ekrana? Ayrıca yarım milyonda olduk. Abone olma. Buna yetmiyormuş paramız var. yetmiş K'lık mouse'u alalım. Hyper mouse. Tamam, şimdi evimize geri dönebiliriz. Yeni, yeni oyunu açtık. Yarım milyon aboneyiz. Hayat güzel bizim için şu an. Bakalım yeni oyunumuz izlenecek mi? Umarım trenddesindir. Ya bir kere trend çık abi ya artık. Bu arada biz niye şey koymadık plaketi odaya? Aa, unuttuk. Ayrıca ben bu arada bir, birazdan videoyu kesip bir milyon abone yoluna doğru gideceğim. Ah, çok kötü tutturdum. Tamam, güzeldi. Neyse, ben artık geçiyorum bir milyon abone olma yoluna. Evet arkadaşlar, ben bir milyon abone oldum. Bu kolay o zor olmadı diyecektim yani. Neyse, yeni oyunumuz Cube Cats. Yani e, küp Küp Cat. Küpten kediler mi? Yani öyle bir şey herhalde. Küp kediler yani. Küp kedi. Ha, Pet Simulator gibi. Pet Simulator gibi bir şey bu. Tamam öyle. Yükleyelim bakalım trend olur mu ki? Bu da arkadaşlar büyük ihtimalle son videomuz olabilir mi? Olabilir. Bu videodaki. Hemen şimdi gidip yeni ekipmanlar falan alacağım. Gidelim ve alalım yeni ekipmanları. O güzel tuttu ya, yüz K. Çekilsen bakayım. Kamera alacağım yeni. seksen üç K'lık Hyper kamera. Tam gidebilirim diyecektim de neler var başka, bunlar kaç. Neyse hemen eve gidelim. Evde de bitireceğiz. Evet, evimize gidelim.
bir nokta iki milyon abonede videoyu bitireceğiz. Şimdi şöyle güzel bir yerde duralım. Burada durabiliriz veya plaketlerimizin önünde duralım. Evet, videoyu bitireceğimiz yere geldim arkadaşlar. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.